Kıymetli izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Umuyoruz ki iyisinizdir, afiyettesinizdir. İyi olmanızı temenni ediyoruz, iyi olmanızı umut ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz dün bir deprem yaşandı. İstanbul'daki vatandaşlarımız, İstanbul'daki kardeşlerimiz bir deprem yaşadılar. Ve birçok kardeşimiz, yakınlarımız, sevdiklerimiz, eşlerimiz, dostlarımız evlerinde geçiremedi geceyi. Birçoğu dışarıda geçirmek zorunda kaldı. Depremi yaşamış olan tüm kardeşlerimize bu vesileyle de bizler geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Allah Azze ve Celle bu musibetten ders almamızı, Allah Azze ve Celle bu musibetten öğütler çıkarmamızı, öğüt çıkarmakla birlikte de bu öğütlerle birlikte en güzel şekilde arınıp temizlenmemizi bizlere nasip etsin diyelim inşallah. Şimdi biliyorsunuz dün deprem olduktan sonra gerek yetkililer gerek konunun uzmanları bir takım açıklamalarda bulundular. Risk faktörlerini anlattılar. Bununla birlikte bizlerin bizlerin dikkat etmek etmesi gerektiği bazı hususları anlattılar. Bizler daha çok meselenin bu yönünden ziyade biraz daha böyle manevi boyutunu ele alacağımız, manevi boyutu üzerinde konuşacağımız bir program yapmayı planladık. Nasip olursa eğer bu akşam Halis Bayancuk hocamızla birlikte yaşanılan bu afetlerin, yaşanılan bu imtihanların biraz daha kevni boyutunu, şer'i boyutunu, kaderi boyutunu ele alacağımız bir program yapacağız inşallah. Güzel bir program olacağını ümit ediyoruz. Faydalı bir program olacağını ümit ediyoruz e, diyelim. Ve sözü daha fazla çok uzatmadan sizlerin de huzurunda Halis Bayancuk hocamıza hoş geldin diyelim. Hocam hoş geldiniz.
Hoş gördük. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
İyisinizdir inşallah.
Allah razı olsun. Siz de iyisiniz.
Elhamdülillah, hamdolsun bizler deyiz hocam.
Allah iyilik versin.
Ecmaîn. Ee, hocam bildiğiniz üzere yaşanılan bu doğal afetlerin iki boyutu mevcut. Ee, birisi şer'i boyutu, birisi de kaderi boyutu. Biz sizinle birlikte daha çok biraz daha en azından ilk bölümde kaderi boyutu üzerinde konuşmak istiyoruz. Bu tür olaylara kader açısından baktığımızda ne gibi dersler çıkarmamız gerekiyor? Bununla alakalı siz ne söylemek istersiniz hocam?
Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ee, öncelikle tabi depreme maruz kalan herkese geçmiş olsun diyorum. Allah Azze ve Celle kefaret etsin.
Amin.
Rabbim korusun. Ee, müminleri, mazlumları, toplumu e, afetlerden ve afetlerin şerrinden muhafaza eylesin.
Allah'ım.
Aynı zamanda bu afeti yollarken ne tür bir mesaj yollamışsa Allah Celle Celaluhu onu anlamayı, o doğrultuda kendimizi ıslah etmeyi de bize kolaylaştırsın.
Allah'ım amin.
Allahümme amin. Şimdi <clears throat> biz Kur'an'a ve sünnete baktığımız zaman e, gerek depremler olsun, gerek doğal afetler olsun, yangınlar olsun ve benzeri. E, bütün musibetlerle ilgili beş temel sebep zikredebiliriz. Yani kaderi boyutta neden Allah Celle Celaluhu kullarına musibetler gönderiyor ki deprem de bunlardan bir tanesidir. Bunlardan birincisi, birinci sebep, e, insanoğlu bazı günahlar işliyor.
Ve Allah Celle Celaluhu da bu günahların karşılığı olarak insanoğluna afetler gönderiyor. Bu afetlerden biri de depremdir. Mesela Şura suresinde Rabbimiz buyuruyor ki وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ. Yani size isabet eden hiçbir musibet yoktur ki mutlaka sizin ellerinizle kazandıklarınızın karşılığıdır. وَيَعْفُو عَنْ كَسِيرٍ. Ve birçoğunu da Allah affediyor. Yani bu şu demek, Allah sizi bütün günahlarınızla cezalandırmıyor. Eğer Allah bütün günahlarınızla cezalandırsa, başka bir ayette öyle buyuruyor. مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ. Yani yeryüzünde tek bir tane canlı bile canlı bile kalmadı. Birçoğunu El-Afu ismiyle affediyor. O affetmediği kalanların cezası olarak da işte insanoğlunun başına bir takım musibetler geliyor. Veya Rum suresinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Diyor ki: "Zahara el-fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas." Karada ve denizde bozgun, fesat insanoğlunun elleriyle kazandıklarından ötürü açığa, açığa çıkmıştır. Yani yeryüzünün dengesi bozuldu, deprem mi oldu? Ormanın dengesi bozuldu, yangın mı oldu? Virüslerin dengesi bozuldu, işte bir salgın mı oldu? Bunlar hepsi insanoğlunun kendi elleriyle kazandıklarının karşılığıdır buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Tabi bu sebeple ilgili şunu da zikretmem lazım, e, iyi anlaşılsın diye. Neden e, yeryüzünde denge bozuluyor insanın günahlarıyla ve neden yeryüzünde bir takım afetler yaşanıyor? Şimdi Allah Celle Celaluhu yeryüzüne bir yasa koymuş. Bütün kainata, insana ve evrene, doğaya Allah Celle Celaluhu bir yasa koymuş. Nedir bu yasa? Her şey Allah'a kulluk etsin diye yaratılmıştır. Ve her şey kendi tabiatınca, her şey kendi varlığınca mutlaka ama mutlaka Allah'a Celle Celaluhu kulluk eder. Mesela işte bizim gördüğümüz şu tahta, şu lamba, şu kamera, şu mikrofon bile Allah Azze ve Celle İsra suresinde diyor ki ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Hiçbir şey yoktur ki, bak hiçbir şey yoktur ki mutlaka ve mutlaka Allah'ı Celle Celaluhu hamdiyle tesbih eder. Yani bütün varlık bir taraftan Allah'ı tesbih ediyor. Sen bütün eksikliklerden münezzehsin diyor. Bir taraftan da Allah'ı övüyor. Ona hamd ediyor, onu yüce sıfatlarıyla anıyor. Bu bütün varlık için geçerli bir şey. Şimdi insanoğlu Allah'ın koyduğu bu yasaya uyduğu zaman kainat zaten uyuyor. Yani kainatın buna isyan etme gibi bir durumu yok. İnsanoğlu da yaratıldığı gaye olan kulluğu yerine getirdiğinde, salih ameller yaptığında, Allah'ı övdüğünde, tenzih ettiğinde Allah evrenle, doğayla insanı birbirine dost haline getiriyor. İnsan bu yasaya uyduğu zaman evrenle, doğayla insan dost oluyor. Mesela buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'de Araf suresinden bir ayet-i kerime okuyacağım. Estaizu billah. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Eğer o beldenin halkı iman edip Allah'tan sakınsalardı, biz yerin ve göğün bereket kapılarını onlara açardık diyor Allah Azze ve Celle. Bak insan iman edip takvalı olduğunda, Allah'a isyan etmediğinde Allah kainatı insana dost kılıyor. Gök kapılarını açıyor, yağmur indiriyor. Yer kapılarını açıyor, insana ekin ekin bitiriyor. Cin suresinde Allah buyuruyor cinler için: وَاَلَّوْ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا. Eğer onlar <clears throat> Yol üzerinde istikamet bulsalardı, istikamet üzere sapmadan, eğrilmeden Allah'a kulluk etselerdi, biz onlara bol bol su verirdik diyor. Biliyorsun bütün zenginliğin, bütün refahın, medeniyetin temeli sudur. Yani su bolsa beraberinde güzellik vardır, beraberinde zenginlik vardır. E şimdi peki insanoğlu e, bunu yapmadığında ne oluyor? Yani bu yasaya uymadığında, Allah'a isyan ettiğinde, Allah'ı övmediğinde, Allah'ı tenzih etmediğinde Allah kainatı insana düşman haline getiriyor. Ve o insana dost olması beklenen kainat bir düşman gibi insana afet kusmaya, insana felaket kusmaya, felaket kusmaya başlıyor. İşte yer sarsılıyor, deprem oluyor. Ormanlarda yangınlar, ormanlarda yangınlar çıkmaya, yangınlar çıkmaya başlıyor. Şimdi burada temel sorumuz bu. Bütün musibetler bizim ellerimizle kazandıklarımızdan ötürü dedik. Peki insan bugün gerçekten hakkıyla Allah'ı tesbih ediyor mu? İnsanoğlu bugün gerçekten hakkıyla Allah'ı övüp Allah'ı yüceltiyor mu ki kainattan da insana dostça bir tutum beklesin? Allah'ın insana kainatı dost kılmasını beklesin. Kesinlikle. Bakın insanlar siyasi liderleri övüyorlar. İnsanlar hocaları övüyorlar. İnsanlar futbolcuları övüyorlar. İnsanlar mankenleri övüyorlar. İnsanlar mafya babaları gibi beş para etmez adamları e, övüyorlar. Ama Allah'ı övme konusunda insanlar, toplumlar çok cimri davranıyorlar. Yani söz konusu alemlerin Rabbi olan Allah olduğunda, onu anmak olduğunda, onu övmek olduğunda insanlar sıkılıyorlar. Ama bu saydığım hiçbir kıymeti olmayan varlıkları övmek konusunda insanlar adeta bir yarış içerisindeler. İnsanlar bugün bütün kainat gibi Allah'a Subhanallah diyor mu? Allah'ı eksikliklerden tenzih ediyor mu? Hayır, bunu yapmıyorlar. Şimdi düşünün, Allah Celle Celaluhu bir şeriat indirmiş. Tenezzül etmiş, İnsanoğlunun dünya hayatında saadet bulması için, insan gibi yaşayabilmesi için Allah Celle Celaluhu bir şeriat indirmiş. Peki insan ne yapıyor? Allah'ın şeriatına gericilik diyor. Allah'ın şeriatına yobazlık diyor. Allah'ın şeriatına bu çağa uymaz diyor. Gidiyor, kendisi gibi acıktığında kan şekeri düşen ve öfkelenen ne yaptığını bilmeyen, kendisi gibi tuvalet ihtiyacını gideremediği zaman insanlıktan, insanlıktan çıkan, kendisi gibi hastalandığında ne yapacağını bilmeyen, çaresiz kalan, insanların koyduğu düzenlerin peşinden, insanların koyduğu ideolojilerin peşinden gidiyor. Bu Allah'a eksiklik izafe etmek değil midir? Bundan daha büyük bir eksiklikle Allah'a eksiklik izafe edilebilir mi? Hayır. Allah yerin ve göğün sahibi, mutlak kudret sahibi. Yerde ve gökte kim ne yaparsa yapsın onun hazinelerinden bir şey eksilmez. Ama insanoğlu bir derdi olduğunda Allah'a gitmek yerine gidip kayadan, taştan, geçmişte puttan, bugün türbeden, işte dilek ağacından insanlar medet, medet umuyorlar. İnsanlar şifa bekliyorlar. Bu kadar yüce bir Rab, insana bu kadar yakın bir Rab varken insanın onu bırakıp gidip bu zikretmiş olduğum varlıklara iltica etmesi, bu Allah'a eksiklik izafe etmek değil midir? Eksiklik izafe etmektir. İnsan bugün Allah'a hakkıyla hamd edip Allah'ı eksikliklerden tenzih etmediği için Allah evreni insana düşman haline getirmiştir. Karada ve denizde sürekli insana felaket kusması, sürekli insana musibet getirmesinin sebeplerinden bir tanesi, sebeplerinden bir tanesi budur. Bu birinci sebeptir. Yani Allah niye deprem yolluyor? Niye musibet yolluyor? İnsan günah işliyor.
İşlemiş olduğu bu günahla kainatla arasındaki dengeyi bozuyor ve bu da beraberinde insanoğluna felaket getiriyor. Bu birinci sebebimiz.
Burada bir araya girebilir miyim hocam?
Tabii ki.
Ee, normalde tevhid dediniz şüphesiz ki evet.
Hı hı.
Ee, bizim selefimiz bu meseleyi nasıl anlamış? Örnek veriyorum, sahabe zamanında veya tabi'in zamanında işlenilen günah karşısında, başa gelen böyle musibetler karşısında e, selefimizin veya sahabemizin e, meseleyi bu kısma yorduğuna dair bazı naslar var mı?
Tabii ki.
Bununla alakalı böyle birkaç örnek verir misiniz?
Tabii. Mesela Ömer radıyallahu anh'ın Medine'de birkaç defa deprem oluyor.
Evet.
Ömer radıyallahu anh hutbeye çıkıyor mesela. En bizim meselemizi de ilgilendiren bir konu. Vallahi diyor ya yaptıklarınıza son vereceksiniz ya da ben bir daha Medine'de sizlerle yaşamayacağım e, diyor. Niye, bizim ne suçumuz var ki e, Ömer diyorlar. Şu yaşanan zelzeleler, depremler günahlardan başka bir şey sebebiyle değildir e, diyor. Yani o Medine'de birilerinin gizli günah işlediklerini ve bu günahların Medine'de sarsıntıya sebebiyet olduğunu Ömer verdiğini Ömer radıyallahu anh fıkh edebiliyor. Veya mesela örnek veriyorum. Bırakın hani böyle deprem, musibet, felaket e, bunları. İşte seleften biri mesela der ki ben Allah'a yapmış olduğum isyanın karşılığını atımın ve eşimin huysuzluğunda görürüm. Yani diyelim ki bineği huysuzluk yapmaya başlıyor. Şimdi mesela bugün kimin arabası bozulduğunda e, ne diyor? Yağını koymamışımdır diyor. E, işte bakımını yapmamışımdır diyor ama kimsenin aklına şu gelmiyor. Ben Allah'a isyan ettiğim için Allah bineğimi bana düşman haline getirdi. Ve işte hanımıyla arası çok iyi adamın. Birden evde bir huzursuzluk başlıyor. İşte ne oluyor? Evle ilgilenemiyorum, eve çok gidemiyorum, işler var, yoğunluk var. Herkesin aklına bu geliyor. Ama kimsenin aklına şu gelmiyor. Ben Allah'a isyan ettiğim için, Allah'ın bana olan sevgisine teşekkür etmediğim için Allah da eşimle aramdaki sevgi bağını bozdu. Ama selef böyle değildi. Kalpleri canlı olduğu için, kalplerinde hayat olduğu için başlarına bu tip bir musibet geldiğinde hemen dönüp kendilerini bir yokluyorlardı. Acaba biz neyi eksik bıraktık ki başımıza böyle bir musibet geldi diyorlardı.
Allah razı olsun.
Devam edeyim mi?
E, tabii ki buyurun.
Tabii ki.
Hakkınızı helal edin.
Estağfurullah, estağfurullah. Şimdi bu birinci sebepti. Allah niye insana musibet gönderir? Şimdi ikinci, bazen de Allah insanın işlediği günahlardan değil, tam aksine insan çok Allah'a kulluk eden, taat ehli olduğu için Allah Celle Celaluhu onun bütün derecelerini yükseltmek ister. Onun küçük günahlarını bile dökmek ister. Onun zele dediğimiz, yani günah bile demeyeceğimiz seyyiatına kefaret kılmak ister ve Allah Celle Celaluhu insanlara musibet gönderir. Yunus peygamberi istisna tutarsak, çünkü o bir emre icabet etmediği için Allah Azze ve Celle onu cezalandırmıştı. Onun dışında kalan peygamberlerin hemen tamamına gelen musibetler bu baptan olan musibetlerdir. Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte buyuruyor ki, İmam Ahmed'in rivayet ettiği bir hadis bu. İnna Allaha iza ahabba kavmen ibtelahum. Allah bir topluluğu sevdiği zaman Allah Celle Celaluhu onları imtihan eder e, buyuruyor. İşte bizim peygamberimiz mesela çok ağır imtihanlar atlattı. Haşa bu onun günahları sebebiyle miydi? Kella. Allah onu mukarrabinden kılmak için, Allah'a en yakın kullardan biri haline getirmek için o bizim gözümüze gelmeyen, bizim için hiçbir şey olan zele dediğimiz, unutkanlıklar dediğimiz şeylerden bile Allah Azze ve Celle onları arındırmak ister. Bazen bu sebeple bazı insan, işte peygamberler ve salihler bu kısma dahildir. Bazen Allah Celle Celaluhu İnsanoğlunu bir birey veya bir toplumu bir görev vermek ister onlara. Onları bir işte kullanmak ister Allah Celle Celaluhu. Ama o insanlar ona hazır değildir. Allah imtihanlarla onları arındırır. İmtihanlarla onlara sabrı, imtihanlarla onlara tevekkülü, imtihanlarla onlara Allah'a iltica etmeyi öğretir. Onları olgun hale getirir. Şeytanın ve nefsin payından onları kurtarır ve o iş için kullanır. Mesela İbrahim Peygamber'in imtihanlarını böyle değerlendirebiliriz. İşte Bakara suresinde Allah Celle Celaluhu İbrahim Peygamber'e demişti ya: وَاِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنْ. Hani bir zamanlar Allah Rabbi İbrahim'i bir takım kelimelerle imtihan etmiş, İbrahim de onları tamamlamıştı. İbrahim imtihanlarını tamamladığı gibi duyduğu ilk söz neydi? قَالَ اِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ اِمَامًا. Dedi ki Allah, ben seni insanlara imam yapacağım. Yani demek ki bir bazı toplumların veya bireylerin yeryüzünde imam olabilmeleri, hayırda öncü olabilmeleri, örnek olabilmeleri için bazı merhalelerden, imtihan okulundan geçmeleri gerekiyor. Allah da onlara işte zelzele olabilir, hastalık olabilir, musibetler gönderiyor. Ee, Secde suresinde peygamberlerin akabinden, onların zürriyetinden hayırda öncü olanlarla ilgili Allah demişti ya: وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. Onlar sabredince ve bizim ayetlerimize yakinen inanınca biz onlardan kendilerine uyulan imamlar kıldık demişti Allah Celle Celaluhu. Demek ki bazı toplumların imamet makamına gelebilmesi için böyle bir takım imtihanlardan geçmesi lazım. Bu da genelde çok seçkin kulların e, tabiri caizse başına gelen imtihanlar veya musibetler diyebiliriz. Dördüncüsü, Allah niye yeryüzüne büyük musibetler gönderir? Allah'ın tebdil sünneti vardır biliyorsunuz. Tebdil. Tebdil ne demektir? Allah'ın bir kavmi, bir nesli götürüp onların yerine yepyeni bir nesil getirmek istediği zaman Allah tarihe müdahale eder. Bazen savaş çıkarmak suretiyle, bazen depremler suretiyle, bazen yangınlar suretiyle, bazen işte koronavirüs gibi virüsler suretiyle Allah Celle Celaluhu yeryüzünden bir topluluğu götürür, onların yerine başka bir şey getirir, başka bir topluluk getirir. Bu sünnet hem kafirler için geçerli bir sünnettir, hem de müminler için geçerli bir sünnettir. Mesela bazı yerlerde Allah kafirleri tehdit ederken onlara ne diyor hitaben? İ yeşâ yuzhibkum ve ye'ti bi halqin cedid ve mâ zâlike alallâhi biaziz. İbrahim suresinde. Allah dilerse sizi götürür, sizin yerinize yepyeni bir topluluk getirir ve bu Allah'a zor da değildir diyor Allah Celle Celaluhu. Biz müminlere de mesela Maide suresinden hatırlayın. İşte Muhammed suresinden hatırlayın, Tövbe suresinden hatırlayın. Mesela Allah kafirleri dost tutmayın dediğinde bazı münafıklar dost tutmaya kalktılar. Tövbe suresinde cihada çağırdığında bazıları geri durdular. Muhammed suresinde Allah infak edin mallarınızı dedi peygamber aracılığıyla. Bazıları geri durdular. Allah bu üç olayda da ne dedi? Allah dilerse sizi götürür. Sizin yerinize sizin gibi olmayan bir topluluk getirir dedi e, sahabe. Buna ne diyoruz? Buna tebdil sünneti, tebdil sünneti diyoruz. İşte bu tebdil sünnetinin cari olması için Bazen böyle musibetler, büyük doğal afetler yaşanabiliyor. Burada ben bir parantez içi biraz da konunun dışına çıkıp önemli olduğunu düşündüğüm için bir ekleme de yapayım.
Tabii ki.
Şimdi İmam Buhari'nin rivayet etmiş olduğu bir hadis var Ayşe annemizden. Bunu Ayşe annemizin tarih okuması diyebiliriz buna. Yani tarihi olayları Ayşe annemiz nasıl okurdu? Peygamberimizin sahabesi. Ayşe annemiz diyor ki: "Kâne yevmu bu'âfe yevmen kaddemahu Allahu li rasûlihi." Buas günü Allah'ın peygambere hediye etmiş olduğu bir gündü diyor. Şimdi bak, Buas günü dediğimiz gün nedir? Ee, Evs ve Hazrec'in birbirlerine girdiği, yüzlerce insanın öldüğü, yüzlerce kadının dul kaldığı, çocuğun yetim kaldığı. Yani biz bugün Suriye Savaşı'na bakarken nasıl esefleniyorsak, Irak'taki olaylara bakarken nasıl esefleniyorsak, normalde bakıp eseflenmemiz gereken bir durum.
Evet.
Bir sürü insan boş yere ölmüş orada. Ama Ayşe annemiz öyle bakmıyor olaya. Bu diyor Buas günü Allah'ın peygambere takdim ettiği bir hediyeydi diyor. Peki neyi kastediyor Ayşe annemiz? Devamında rivayetin diyor ki çünkü onların zenginleri, servet sahipleri, yaşlıları öldüler bu savaşta diyor. Geriye gençler kaldı ve peygamber onları İslam'a davet ettiğinde İslam'a İslam'a icabet ettiler. Yani bir nevi şunu da söylüyor Ayşe annemiz. Mekke'de iman etmemelerinin nedeni Mekke'nin öncülerinin peygambere karşı gelmesiydi. Ama Medine'de öyle öncü, yaşlı adam kalmamıştı. Peygamber onları davet edince İslam'a girdiler. Bizim de doğal afetlere, savaşlara bakmamız gereken e, cihetlerden bir tanesi de budur. Yani her savaş her zaman kötü değildir. Her afet her zaman kötü değildir. Belki de Allah yeryüzünde hiçbir şeye yaramayan, yeryüzünde kötülük yapan, yeryüzünde hayrın önünde engel olan bazı toplulukları götürüp onların yerine yeni topluluklar, yeni topluluklar getirmek istiyordur. Bu olabilir. Şimdi hatırlayın, e, mesela İsrailoğullarının başına gelen çok büyük bir afet var. kırk sene boyunca Allah Celle Celaluhu onları çöllerde başıboş bir şekilde böyle gezer halde onları cezalandırdı. Biliyorsunuz bu çok büyük bir afettir. Yeriniz yok, yurdunuz yok, çöldesiniz, hiçbir güvenceniz yok. Sebebi ne peki bu cezanın, bu musibetin, bu afetin? Şimdi Allah Azze ve Celle Musa peygamberle onlara dedi ki Allah burayı size yazdı. Mescid-i Aksa ve etrafını size yazdı. O kutsal topraklara girin dedi. Onlar ne dediler? Biz burada oturuyoruz, senle Rabbin gidin savaşın dediler Musa peygambere. Gitmeme nedenlerini de şöyle açıkladılar. Orada çok güçlü, cabbar olan insanlar var. Allah dedi ki Musa peygambere: "Kâle fe inneha muharrametun aleyhim erba'ine sene." kırk sene boyunca oraya giremeyecekler dedi. Bitti yani. kırk yıl orası onlara haramdır dedi. Yetihune fil ard. Böyle başıboş sürüler gibi yeryüzünde gezecekler. İbn Abbas bu ayeti tefsir ederken diyor ki Allah diyor Harun aleyhisselam da Musa aleyhisselam da bu, bu dönemde vefat ettiler diyor. kırk yaşın üstündekilerin hepsini götürdü Allah. Yeni gelen neslin başına Yuşa bin Nun geçti ve Allah onların eliyle orayı onlara fethettirdi. Yani o kutsal toprakları fethettiler. Bu tebdil sünneti çok önemli bir sünnettir. Ve özellikle müminlerin tarihi okurken çok dikkat etmesi gereken bir şeydir. Eğer çok büyük bir afet geldikten sonra, elli sene sonra, kırk sene sonra sabırlı olmak lazım biraz. Yeryüzünde hayra dönük büyük gelişmeler olmuşsa anlayacağız ki Allah Celle Celaluhu bir topluluğu götürmüş, onların yerine daha hayırlı bir topluluk getirmiş. Son olarak da şunu söyleyeceğim. Allah niye deprem gönderir?
Veya niye musibetleri yaratır Allah? Allah kullarına öz annelerinden daha merhametlidir. Her bireye ve topluma köprüden önce son bir çıkış göstermek ister Allah Celle Celaluhu. Mesela Secde suresinde dünyadaki bu musibetler, azaplarla ilgili diyor ki وَلَنُذ۪يقَنَّهُمْ Biz diyor andolsun ki onlara dünya dünya hayatının azabını tattıracağız büyük olan azaptan önce. Yani o ahiret azabı gelmeden önce mutlaka dünyada onlara bir takım şeyler tattıracağız. Bir takım azaplar, bir takım böyle afetler, musibetler tattıracağız. Niye? لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Umulur ki pişman olurlar ve geri dönerler. Yani umulur ki o hatalarından geri dönerler, Allah'a yönelirler diye onlara bunu tattıracağız. Allah Celle Celaluhu toplumlara böyle uyarıcılar gönderir. Hatta şöyle de söyleyebilirim, bir ölçü de verebilirim. Eğer gelen musibet insanın kökünü kazımamışsa, çok büyük bir yıkıma sebebiyet vermemişse bu bir uyarıdır. Daha büyüğü gelecek, daha büyüğü kapıda, aman ha dikkat edin. Bununla sizi uyarıyorum diyor Allah Celle Celaluhu. Mesela İsrail o Firavun'un zulümlerini düşünün. Allah onlara çekirge gönderdi, Allah onlara kan gönderdi değil mi? Evet. Araf suresinde anlatıldığı üzere. Allah Azze ve Celle onlara birçok uyarıcı mukaddime gönderdi. Anlamayınca Allah onları denizde, Firavun'la beraber onları denizde boğdu. Şimdi bu son on on beş yıla bakın, felaket üstüne felaket geliyor.
Evet.
Ve bu felaketlerin hiçbiri toplu bir helaka sebebiyet vermedi. Ben kendi kanaatimi söylüyorum. Çok büyük bir yıkım gelecek. Allah Celle Celaluhu onun öncesinde iki üç yılda bir insanlara uyarıcı, hatırlatıcı bir takım musibetler gönderiyor. Rabbim ders almayı, Rabbim anlamayı, bu uyarılardan yola çıkarak kendimize çeki düzen vermeyi bizlere kolaylaştırsın.
Allahümme amin. Allah razı olsun hocam.
Allahümme amin.
Yani hocam öyle bir e, vakit aslında ki insanlar özellikle bu e, korona kısmına değinmiştiniz arada. E, o imtihanı yaşayınca herhalde bundan daha kötüsü olmaz dediler.
Hı hı.
Ama en son bu Kahramanmaraş'taki, Adıyaman'daki depremi gördükten sonra demek ki bundan daha kötüsü de var e, dediler.
Evet, evet, evet.
dediler. Şimdi siz diyorsunuz daha büyük bir yıkım bekliyorum. Sünnetullah'tan tabii ki bunu çıkarıyorsunuz.
Hı hı.
Yani insan gerçekten ürpü, ürk, ürküyor, ürperti kaplıyor içerisine.
Doğru.
Allah Azze ve Celle bizleri musibetlerden korusun, imtihanlardan muhafaza etsin, hakkıyla çıkmamızı nasip etsin.
Amin. Amin. Amin.